Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber okul gezimde kışkırtma yapacağız. Sadece bir tur bir şeyler izledik ama şimdi kışkırtma vakti. Siz görün. Babama çantamı şuraya koyacağımı söyledim. Hemen şöyle kapatayım fermuarını. Biz tamam. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Arkadaşlar ama şimdi bu video açıkken bir yerde durdurmam lazım. Sabitlemem lazım bu videoyu. Şurada bırakayım. Bak Yusuf. Yusuf benim kamerama dikkat et. Bunu hiç kimse buna hiç kimse dokunmasın. Dokunursa babam beni gebertir. Zaten babam benim kamera aldığımı bilmiyor. Herkesi çekmek istiyorum. Yani komik eğlenceli bir şeyler yapacağım herkese. Göstereyim işi, tamam mı? Şunu alayım, babam fark etmeden tamam. Açtım. Evet babacığım, ben geldim. Hoş geldin. Hadi başlamak üzere. Ee, arkadaşlar yalnız ben bu, bu şapkayı bir yerden aldım. Eve koyamadım, sırf geziye getireceğim diye babasının şapkasına şapkası olarak koydum. Neyse. Para verdik gitti yanımızdan. Hmm. Ama bir şapka verdik, yanımızdan gitti. Bakalım ne giyip de buraya geldi. Ne olup da buraya geldik. Tamam. Merhabalar. Beni şövalye eden kişiler siz miydiniz? Evet. Biz sana yardım ettik. Şimdi izninle kendi yerimize gitmek istiyoruz. Gitmeden önce size kendi evimden bir şey armağan etmek istiyorum. Buraya gelir misiniz? Ben gelmeyeceğim hatta ya. Arkadaşım gelsin. Geliyorum hemen. Bana ne vermek istemiştiniz acaba? Siz herhalde kendi şehrinizde doktordunuz. Evet. Bunu size vermek istiyorum. Teşekkür ederim. Ben bunu alayım. Hemen kendi şehrimize gideceğiz çünkü. Geldiğimiz yerden geri döneceğiz.
Evet. Burada bir karınca olması lazım şu taraflarda. Merhaba karınca bey. Ee, biz geri dönüyoruz da sana da görüşürüz demek istedim. Görüşürüz. Görüşürüz. Her görüşünüzü dinlerim ben. Görüşürüz. Hmm, evet buraya gelmiştik biz. Bunlar zehirliydi diye hatırlıyorum. Ee, bunlar yeniyor ama bunlar zehirli mantarlar. Şimdi evimize geri dönüş vakti. Sen hala burada mısın be? Neyse biz gidiyoruz. Geldik, son anda görmediler. Evet, bugünlük bizden bu kadardı. Bir beş dakika sonra bir tane daha gösterimiz var. Herkese iyi seyirler. Aferin size. Hadi ben sizi giydireceğim şimdi. Bir şeyler giydireceğim işte. Siz de öyle yanlarına gidin onların. Bunu sen giyin. Tamam mı? Bunlar sende olsun. Sen doktor olacaksın bak. Tamam mı? Benim doktorum olacaksın. Ben de tatlı böyle iyi kalpli bir şey olacağım işte. Biri olacağım. Ee, sen de maskeni bana ver. Böyle çirkin gözükeceğim. Sen geleceksin beni. Beni böyle iyileştireceksin falan. Ben de sonra sana teşekkür falan edeceğim. İşte öyle diyor bizim e, sunucumuz. Tabii bize yardım ediyor. Ona da sağ olsun. Hemen. E, istersen sen bunu tak diyeceğim de sana büyük gelecek. Biraz fazla büyük de. Şövalye mi edeceksiniz bana? Tamam. Giyineyim.
Şövalyeler robottan olur. O yüzden bunu giyeyim üzerine. Çünkü farklı bir şey yok. Bilmiyorum. Var mıdır ki yok mudur ki bilmiyorum. Bakıyorum burada gri, gri renkte tek bu var. Tamam, bu kalsın, iyi. Yani kötü de fena da sayılmaz yani. Evet, sen bunu da tak. Tiki gibi şey o. Evet. Arkadaşlarımız şimdi çok iyi izleyin. O kadar iyi izleyin ki insanlara yardım edeceğinizi, nasıl yardım edeceğinizi anlayın. İyi seyirler. Siz çıkabilirsiniz. Şu şehir yapın. Evet, sonunda şehre gelebildik. Şehri. Herhalde buraya biri geliyor. Doktor hanım, ne olur bana yardım edin. Böyle kaldım. Sadece kafam var, vücudum yok. Bana yardım edin. Tamam, hemen yardım ediyorum. Bekleyin bir saniye. İlaç bakacağım da dışarı eczaneye doğru gideceğim. Gideceğim. Dikkat edin, orada bir araba var. Kafasıyla vurur. Çok teşekkür ederim yardımınız için. Ne yapmam gerekiyordu size tam olarak? Ya ben buna aşık oldum. Ya ben buna aşık oldum.
Yes.
Ben herhalde bunu öpeceğim. Dayanamıyorum.
ما بعرف شو جنسية، بس بعد ما
Yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
في وهو
Sizi çok seviyorum.
هذا تركيا عنده محل الكترونيات، بس بعرفه يعني ما بيشتغل شغلات هيك يعني مو مظبوطة.
Öpücük gönderiyorum.
ما بعرف يعني أنا لا.
أوعدك وبعدين ما تطلع، وبعدين تقول لي شوف أنا سألتك وما سألتك.
Ben şimdi ailemi bekleyeceğim burada.
لا أنا أنا بعطيك فنادق، يعني أنا ما عندي مشكلة، مو اني محل واحد، بعطيك
İzniniz. Dikkat et, araba var.
لكن اللي عنده قديم قلت له والله قديم،
Durdurdum arabayı, tamam git. Yanımda dur sen. Burada dur.
انه راح راح ينزل مشان الشغل هذا.
Sen de çık artık. Ben geldim. Oğlum nerede? Nerede benim oğlum? Oğlum. Anneciğim. Seni çok özledim. İki yıldır, iki gündür seni bekliyordum. Neredesin anne?
تعرف مين مين حكاني هلا؟
Geldim işte oğlum.
تعرف مين حكاني؟ مين دق لي؟
He, geldim işte.
شارع فلسطين كان في واحد اسمه أبو هشام، عنده كان ورشة بي ام،
Yani böyle bir şarkı vardı ama unuttum yani şarkıyı. Neyse.
تعرفه؟ شارع فلسطين. هلا كان عم
Evet. Bugünlük bu kadardı. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı dediğim video değil yalnız.
لا ترك السعودية، هو هلا بلبنان،
Farklı bir şey.
اشتغل مع واحد مع واحد حيوان،
Geldik.
أبو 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 حسن اسمه أحمد، حيوان خرافي والله ما بعرف شو كمان، لدعه اكل عليه زهراني زهراني
Bunların yüzünü
اكل عليه الورشة كلها. والله كان شاطر هذا بشارع فلسطين، كان هذا بالبي ام ومرسيدس والرانج روفر، كان شاطر.
onlara dönüştür.
أيوه أيوه هو كان حيتان، لكن بعدين غير، فتح لابنه، هو فتح باسم ابنه.
Şövalye kostümü. Ana. Buymuş ya şövalye kostüm.
إيه. الو
Neyse bu, bunu buraya asın.
ما
Bu bir polis olsun.
أيوه هلا بلبنان. كان يقول لي شو في شيء من عندك من هذا الشغل القديم؟ قلت له شو عندك انت؟ انت خبرني شو في عندك؟ في عندك أجهزة، في عندك هذا. تعرف هذا زمان اشتغلنا عنده بالورشه على ال بي أو إس تبعه، طلع له مصاري منيح. هلا عم يسألني صار له صار لي فترة صار له سنتين أو واحد وعشرين مثلا.
Geldim işte dostum. Yüzüm gözüme.
هلا عم بقول التليفون غريب.
Hemen kaçmam lazım polisten. Gel buraya. Gel.
قلت له شو عم تعمل بلبنان؟ لبنان بينعاش فيها هلا؟ قلت له كلها حروب وكلها. قال والله في حروب بس بعيدة عننا ما.
Gel. Ay. Aa, burada kimler varmış?
قال الناس عندها مصاري كان اللي جاب من لبنان، عم بقول كل الناس عم تركب فيراري ولامبورجيني و
Burada insanlar, yani çocuklar varmış. Çok tatlılarmış. Herkese merhaba çocuklar.
السيارات رخيصة بلبنان.
Bugün bu kadar bizden. Bir artık evlerinize gidebilirsiniz.
قال لا والله، قال في مصاري.
Biz sadece size böyle bir şey yapmak istemiştik. Artık geç olmadan evinize gidin. Görüşürüz. Görüşürüz. Gitmeden önce gelin arkadaşlar, gitmeden önce şundan gözünü kapatmışlar ya. Hemen hemen şöyle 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 şöyle. Kızlara bıyık, erkeklere yuş. Yok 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 hadi. Tamam, bunu da çantaya koy. Bunu da çantaya koy. Fermuarı kapat. Çantayı eline al. Evet babişko. Ne yapıyorsun? Hadi gel eve gidelim. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadardı. Görüşürüz.